Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tane Arap kelebek kaçağımız var şurada. Bilgin abi yakalamaya çalışıyor.
Atsana dışarı.
Şöyle bir Arap. Sette gördüğünüz gibi.
Kuşun önüne doğru aşağı.
Ha?
Kuşun önüne doğru yama. Kuşun önüne doğru yama.
Bence kümese girecek abi o.
Tamam, at kümese.
Direkt kümese girecek.
Tamam.
Şöyle. Heh, oradan daha rahat yakalarsın abi. Fazla ürkütme abi. Kapının arkasına gittim, sıkıntı işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane Arap kelebeğimiz var. Bir saat uğraştı. Ben dedi bunu inmez dedim. Ben dedi bunu indireceğim. İndirdi de kuşu. Şimdi bakalım yakalayabilecek mi? Ha. Kalktım abi. Ben onu yakalayacağım abi.
Gir ya, gel kümese gir oraya. Dur dur, bırak bırak. Dur dur dur.
Gel gel.
Öyle dur öyle. Öyle dur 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 dur.
Arkala şimdi abi onu.
Öyle yapma. Dur dur.
O direkt uçar kümese girecek abi.
Dur dur dur. Şimdi yani içine yem koyacağım.
Yemi de kenara al abi.
Ver şimdi yani.
Kümes yemi.
Az bir şey yem koyacak kümese, kümese girecek şimdi.
He. Tamam şimdi arkada girer abi.
O girecek şimdi. Havadan kümese.
Ama baskılar girmez o kümese. O onu sokar şimdi abi. Hop yere indi.
İçeride.
Yerde. Dişi abi kuş ha. Bilgin abi kuş dişi.
Dur, iyi tamam iyi hoş.
Evet. Yakaladı. Çiçek. Evet. Bir tane yakalama kelebeğimiz. Arap. Dişi dedim abi ben setteyken erkek gibi geldi ama.
Bakayım.
Dişi.
Erkek erkek.
Bilmiyorum, kafa yapısı onun dişi gibi geldi. Evet.
Yaşlı erkekmiş.
Evet. Bilgin abimiz yakaladı. Bilgin abi.
Banttan yeni açılmış.
Bu kuşu bu videoyu YouTube'a atmama izin veriyor musun abi?
Veriyoruz abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşun kanadı şu anda banttan yeni açılmış.
Tamam abi. Şöyle çekeyim abi. Evet.
Böyle bir havada kelebek kuşunu salmak doğru değil. Niye doğru değil arkadaşlar? Böyle karlı havalarda, yağmurlu havalarda böyle kuşları saldığınız zaman bizim gibi avcı insanlar <laughs> böyle kuşları affetmez, yakalar. Tabii bizim de çatıda beklememizin sebebine gelince böyle karlı ve soğuk havada kümeslerimizi enjekte edip kuşlarımızı daha sağlıklı hale getirmek için yaptığımız temizlikten dolayı bu hayvanın da bu şekil uçurulması doğru olmadığından dolayı kuşun gelip bize inmesi.
Evet.
Hayvan mecbur kalıp buraya indi yani. Bu kadar.
Tamam abi. Tamam abi. Hadi herkesin kümesi bereketli olsun.